Suudi Arabistan'ın bayrak taşıyıcı havayolu Saudia, İslam dünyasının iki önemli şehri Mekke ve Medine ile Ankara arasında tarifeli seferlere başladı. Mekke'yi dünyaya bağlayan Cidde Kral Abdülaziz Uluslararası Havalimanı'ndan gelen ilk uçak, Ankara Esenboğa Havalimanı'nda törenle karşılandı. Bir havacılık geleneği olan su tankı ile karşılanan Saudia uçağı, dönüşünü ise üç yüz altmış yolcuyla tam dolu olarak gerçekleştirdi. Suudi Arabistan'ı Ankara'ya bağlayan ilk sefer sebebiyle Türk ve Suudi yetkililerin katıldığı törende yapılan konuşmalar ardından kurdele ve pasta kesildi. Cidde-Ankara uçuşunun ertesi gününde ise haftada üç gün karşılıklı olarak tarifeli uçulacak Medine-Ankara direkt seferleri başladı. T A V tarafından işletilen Medine Prens Muhammed bin Abdülaziz Havalimanı'ndan kalkan Saudiya uçakları yine T A V'ın işlettiği Esenboğa'ya teker koyacak. Daha önce hac ve umre zamanlarında Esenboğa'dan Mekke ulaşımı için de kullanılan Cidde ve Medine'ye sezonluk seferler yapan havayolu, böylece bu uçuşları düzenli hale getirmiş oldu. İstanbul'dan haftalık otuz sekiz uçuşla Cidde, Medine, Dammam ve Riyad'a yolcu taşıyan havayolu, Ankara ile Türkiye'deki ikinci uçuş noktasını açmış oldu. Türk Hava Yolları ile ortak işbirliği yapan Saudia'nın iki bin on yedi yılında da Trabzon ve Erzurum gibi şehirlere direkt seferler yapacağı belirtiliyor.
İçinde bulunduğum uçak Suudi Arabistan Hava Yolları'nın Airbus üç yüz otuz tire üç yüz uzun menzil uçağı ve bu uçakla Ankara Mekke arasında ilk sefer yapılacak. Yalnız bundan sonra Ankara günlük olarak Suudi Arabistan'a bağlanacak. Bu seferlerin dördü Mekke'ye, üçü ise Medine'ye yapılacak. Türk Hava Yolları'nın alt markası Anadolu Jet'le yapılan işbirliği çerçevesinde de Anadolu, Anadolu'nun çeşitli şehirlerinden gelecek yolcular Ankara üzerinden Suudi Arabistan'a ulaşma imkanı bulacaklar.
Ankara'ya gerçekleşen ilk uçuş nedeniyle akşam gala yemeği düzenlendi. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Orhan Birdal, Sivil Havacılık Genel Müdür Vekili Bahri Kesici, İş Dünyası'ndan T O B B Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, Ankara Sanayi Odası Başkanı Nurettin Özdebir ve çok sayıda davetlinin katıldığı yemekte çeşitli yörelere ait halk dansları ekipleri gösteriler düzenledi.